ElKerîm, Allah'ın 99 güzel isminden biridir ve çok cömert, ikramı bol olan, karşılık beklemeden veren anlamına gelir. Kerîm ismi, Allah'ın kullarına olan sınırsız lütuf ve ihsanını ifade eder. O, kullarına hem dünyada hem de ahirette sayısız nimetler sunar. Verirken asla cimrilik etmez, ihsanında sınır tanımaz. Onun keremi sadece maddi nimetlerle sınırlı değildir. Af, bağışlama, hidayet, rahmet ve ilim gibi manevi lütufları da bu ismin kapsamındadır. ElKerîm olan Allah, kulunun ihtiyaçlarını bilir ve çoğu zaman daha dilemeden ona gerekli olanı verir. İnsan düşünmeden nefes alır, yeryüzünde yürür, su içer, güneşten faydalanır. Bunların her biri Allah'ın birer keremidir. Kur'an'da sık sık Allah'ın cömertliği ve rahmeti vurgulanır. Özellikle İnfitar suresinin 6. ayetinde şöyle buyrulur. Ey insan! Seni yaratan, seni düzgün ve dengeli kılan, seni istediği şekilde birleştiren Rabbine karşı seni aldatan nedir? O Kerim olandır. Bu ayet, Allah'ın sonsuz ikramına rağmen insanoğlunun gafletine dikkat çeker. Allah'ın keremi sadece müminlere değil, tüm insanlara, hatta tüm canlılara ulaşır. İnanan veya inanmayan, şükreden veya nankör olan her kul, onun nimetlerinden faydalanır. Çünkü Allah Kerim'dir. Verdiğinde ayrım yapmaz. Onun ihsanı hikmetiyle birleşmiştir. Kimi zaman eksik gördüğümüz ya da istemediğimiz durumlar dahi bizim için hayır taşır. ElKerîm olan Allah en güzel şekilde verir ve en hayırlı olanı lütfeder. Kullarına karşılıksız ikram eden Allah, bunun karşılığında sadece şükür ve kulluk bekler. İnsan, Allah'ın nimetlerini düşünerek şükreder ve ona yönelirse Allah daha fazlasını verir. Çünkü Kur'an'da buyurulduğu gibi şükrederseniz elbette size artırırım. İbrahim 14:7. ElKerîm ismi kulun Rabbine olan güvenini artırır. Çünkü o bilir ki Allah en zor anda bile yardım eder, kapısını açık tutar ve umutları boşa çıkarmaz. Sonuç olarak ElKerîm olan Allah, sonsuz ihsan sahibi, karşılıksız veren, şefkatli ve merhametli olandır. Onun ikramı sadece dünyada değil, ebedi olan ahiret yurdunda da devam edecektir. Bu ismi tanıyan kul, ona daha çok güvenir, şükreder, sabreder ve hayırda yarışır. Çünkü bilir ki ElKerîm olan Allah, yapılan hiçbir iyiliği karşılıksız bırakmaz ve kullarına rahmetiyle muamele eder.